Her sene bu zamanlar güzel bir elmalı kek tarifi paylaşırım. Bu sefer başrolde elma ve tarçının olduğu son derece pratik ama çok güzel bir kek tarifi paylaşacağım. Böyle keklerin en güzeli evde, yani bana göre öyle, mutlaka deneyin derim. Şimdi önce ne yapıyorum? Kuru malzemeleri karıştırarak başlıyorum. Un, içine hamur kabartma tozu. Böyle bir tatlı kaşığı kadar tarçın koyuyorum. Dediğim gibi tarçını biraz bol tutuyorum. Ve ev inanılmaz kokuyor pişerken. Çok az da karanfil koyuyorum. İsterseniz mesela zencefil, farklı baharatlar da eklenebilir. Ama bu ikisi bana göre nokta atışı oluyor. Şöyle bir harmanladım. Daha sonra buraya geri geleceğiz. Şimdi bir yandan üç tane yumurtayı çırpıyorum. Esmer şekeri ilave ediyorum. Toz şeker de olur ama esmer şeker biraz daha karamelize bir lezzet veriyor. Elma püresi ekliyorum. Bunu şöyle yapıyorum. Gidip marketlerde bebekler için satılan elma püreleri vardır ya, onlardan satın alıyorum. Onlar bebekler için olduğu için böyle son derece doğal oluyorlar. Hani şekeri az koyuyorum, biraz elma püresiyle onu denkleştiriyorum gibi düşünebilirsiniz. Bu püf noktası da aklınızda olsun. Her türlü bir kek tarifinizde kullanabilirsiniz. Mesela ben granola hazırlarken de böyle bebekler için meyve püresi eklemeyi çok severim. Çünkü tamamen meyvenin şekerinden doğal, çok güzel bir tatlandırıcı olur. Şimdi burada tabii aynı zamanda elmanın lezzetini de daha derinleştirecek. Biraz zeytinyağı ekliyorum. O istediğimiz nefis doku için. Ve de bir tane rendelenmiş, kabuğunu soymadım ama güzelce yıkadım, sonra da rendeledim, rendelenmiş elma. Şimdi güzelce çırpıyorum. Bir yandan düşük devirde çırparken yavaş yavaş kuru malzemeleri ekliyorum. Son olarak bir yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi ekliyorum. Bu böyle çok hoş bir lezzet verecek. Sonrasında kek kalıbını alacağım. Ve tamamız. Ve fırına. Şimdi keki çok güzel hazırladık. Bu nasıl mükemmel pişecek? Benim Bosch fırınımın PerfectBake diye bir özelliği var. Gelin size göstereyim. Şimdi fırın kapalıyken keki koyuyorum. Hiç fırının ısınmasını beklemenize gerek yok. Fırını açıyorum. Farklı farklı özellikleri var fırının. Yardımcı programlara girdim. Fırın sensörü. Buradan pastayı seçiyorum. Ve de diyorum ki fırın tepsisinde kek. Şimdi fırın içindeki sensörler keki kontrol ediyor ve piştiği zaman bana haber veriyor. Kek pişince fırının bana böyle bir bip diye uyarı verdi. Aldıktan sonra on dakika bekledim ve şimdi dilimlemek için hazır. İçinde elma ve zeytinyağı olduğu için dokusu çok nefis oluyor. Ve bunu ben en çok tahin ve pekmezle süslemeyi çok seviyorum. Çünkü elmaya inanılmaz yakışıyor bence. Biraz tahin, biraz pekmez ve biraz da ceviz ekliyorum.
Şimdi tatma zamanı. Şu an çay demleyip bunun keyfini sürmeye gidiyorum. İnanılmaz lezzetli. Elmanın tadı çok çok güzel hissediliyor. Tarçın nefis bir lezzet vermiş. Mutfaklarınıza girin, deneyin ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.